Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. İşte sizler için yepyeni düğünden yepyeni kareler. yirmi dördüncü bölümde Engin ve Pırıl çifti evleniyor. Düğünde muhteşem anlar yaşanacak. Eda ve Serkan düğünde göz kamaştıracak. Pırıl'ın attığı gelin çiçeğini ise Serkan tutacak. Tabii ki tuttuğu çiçeği de Eda'ya verecek. Bomba gibi bir bölüm geliyor arkadaşlar. Herkesi ekran karşısına davet ediyoruz. Çünkü reytinglerimizin tavan yapması lazım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.